Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir video ile karşınızdayım ve karnavala atlıyorum. Biraz uçak uzak geçiyor ama gelenler var. Aynen gelenler var. Bak sağda ve... Oo, onlar nereye gitti? Bir ekip geliyor ama. Başka var mı? Bakıyorum. No, başka yok diye biliyorum. Yo, gelen varmış. Bak altta da bir tane var. Güzel güzel. Gelmesi iyi. Kıyafeti değiştirdim. <laughs> Her gün farklı kıyafet giymeye çalışıyorum. Bu sefer bunu giydik. Bunu daha önce giymiştim biliyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Aynen öyle, gelenler var. Hadi şimdi ben şurayı alabilir miyim? Şurayı alayım. O ne silah? Ver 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 ver. Aa, nereye gitti? Buraya ortaya indi bir tanesi ama. Buradan silah bulabilir miyiz? Pompalı ne ya? Oyun pompalı oyunu mu? Aha, M4. Pompalı kalsın. Ne olur ne olur. Oo, 556 diyorsun. Bak. Ben şu kardeşlerimizi oynamak istiyorum da nereye gittiler? O ses yok arkadaşlar. Bunlar nereye gitti? Var ya kesin merdivende bekliyor ya. Buradan çıksam görmez değil mi? A almam gerekiyor. Aldım aldım aldım. Vallahi aldım. Gel buraya. Şu çatıya bir çıkalım. Pompalımız var zaten, rahatız. Motor geldi. Oha, ne alaka? Ne alaka, ne alaka? Ben bir seni bir alayım. Kardeşim benim. Motor geldi ekstra, bir de altımızda galiba biri daha var. Kardeş selamünaleyküm. Hayır hayır. Çık yanından. Oha, iki kişi en az. Çık çık oğlum. Çıksana yanımdan. Bak beni bilerek dojluyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi hareketleri? Arkadaşlarını öldürecek hain insan. Şuraya çıkabilir miyim? Çıkamadım. Çık. Hop. Çıktım. Seni de alayım. Onu çektik, sorun yok. O büyük ihtimalle onun takım arkadaşıydı. O yüzden öyle hareketleri yapıyordu. <laughs> Beni öldürecekti yani onlara. Amacına ulaşamadı. İzin vermedik. Çatıya mı çıkıyor? Ya çıkamaz değil mi? Çıkamadı. Yok. Çıkmamış.
Gel. Gelmeyeceğim mi? Hayır hayır. Biliyordum buraya geleceğini. Böyle atacağım bombayı, buradan oynayacağım. Duymayacak büyük ihtimalle. Çıkacağım yukarı. Ya diğer taraftan çıkıyor hain insan. Çıkamamış. Nereye gittin? Kardeşim benim. Ne yapıyorsun sen Beyza? Tamam. Hallettik burayı da. 4 kilimiz var. Motorla geldi. Sonradan takım arkadaşıymış bu arada. Yüksek ihtimal takım arkadaşı. O yüzden böyle geldi. Sonradan geldi. Abi bizim diğer kill de geldi. Güzel. Groza var. Yani kullanılır. Hemen çıkalım o zaman. Okey, yine çatıda adam var. Ya arkadaşlar girmek istemiyorum ya. Pompalılarla bekliyor hain insanlar. Şunu alamaz mıyız buradan? Kardeşim bir sabit durur musun? Bu sefer gireceğim bayarsam. Az önce denedim bayamadım. Şu kardeşimizi alırsak. Çok güzel, çok güzel. Bu karşıya sıkıyor bu arada. Hayır. Heh. Bunlar kaç kişi? Bunlar bence 2-3 kişi var. Bayıldı çünkü zaten. En az 2 olduğuna eminiz artık. Okulda da bir kişi gördüm. Okulda adam çatıda geziyor. Kardeşim. Var mı arkadaşın? Alo. Nerede? Oo. Onlar kaç kişi öyle? Bunlar kaç kişi öyle? Sayı varmış orada. Bana biraz 556 lazım. Şuraya bir market kuracağım. 7.62 çıkıyor herkesten. Hayırdır inşallah. Bütün silahlar 7.62'ye döndü nedense. 556 nerede? Tamam. Biraz 7.62 atalım. Karşıya oynamak istiyorum da onlar pek de... Aha çatıda geziyor bir de. Oh, oyuna bak. Oynuyor mu? Yok. Ne yapıyor bunlar? Buradan vururuz. Oha o ne? Ne yapıyorsunuz?
Ay canım bir. At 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 at. Öldün öldün sen. Ölümle yaşam arasındasın. İlk başta yakalasaymışım var ya, üf. Alırmışım direkt ya. O da öldü mü? Kardeşim kendine çok çok iyi bak. Ne yapıyorsun sen? Öyle kaldırılır mı? Öyle adam mı kaldırılır? Tamam güzel. Bastı bu arada. Gelen var. Misafirimiz var kardeşim. Dikkat diyor. Az önceki çocuk bak yine gelmiş, kesin çatıya çökmüş. Şunu atayım. Şunu atayım. Şuradan biraz bomba smoke mok. 6 kullanacağım bu sefer. 6 kullanasım geliyor. Normalde 3 kullanıyorum biliyorsunuz. 6'yı çok şey yapmam, kullanmam. Ama bazen böyle 6 oynayasım geliyor. Öyle günlerde oluyor. Şu kardeşimizin geri döndüğünü düşünüyorum da. Yo. Kimse yok orada. Neyse devam. 10 kilimiz oldu da oyun bitti ya. Bu oyun niye bu kadar çabuk? Çok, çok hızlı eridi. Aha aslan. Aslan gel buraya. Gel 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 gel. Önümden aslan gidiyor. Ona yetişmem lazım. Elimde Groza var. Kardeşim gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Bak bak bak. Yolun ortasından. Aha duracak orada galiba. Çatıya mı çıktı? Ne yaptı o? Durdu. 3 katlıya çıktı gördüm. Dikkat diyor. Az önce vurduğum çocuk. <laughs> Aslanı nereden buldu bu? Oğlum lan kaç kişi? Kardeşim benim. Hain insanlar. Arkadaşı gelmiş onu almış. İki kişilermiş bu arada. Loot da yapmış he. E ben onun lootunda bir şey bırakmadım diyeceğim de arkadaşı vermiştir büyük ihtimalle ya. Oo kardeşim benim. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyor? Herkes de bir aslan ya. Ay adam daha mere var. Evet adım var. Galatasaray. İsmin güzelmiş. Ama nereye kaçıyorsun? MG'si var, alacağım ya MG'yi. MG affedilmez arkadaşlar. MG gördünüz mü? Alın. Sorgulama al. MG o çünkü.
Çatıma mı çıktı? Ses vermeyeceğim. Nereye geliyorsun sen? <laughs> Allah nasıl korkmuştur ha. Öyle bodozlama girilir mi? Hain insan. Ben de korktum ha. Beklemiyordu bu kadar hızlı gireceğini buraya. Hemen içeri daldı ya. Böyle içeri daldı mı? Bir bekle, bir loot yapayım, bir mermimi toplayayım. Hemen giriyorsun. Ses verseydim uğraşırdık arkadaşlar. Hiç uğraşmaya <laughs> gerek yok. Allah girişe bak. Kalbiyle inmiştir bu arada. 7.62'miz bitti. Şunu bir şöyle al. Şunu fişeği atalım mı ya? AMR var bu arada. Fişeği atalım bence. Aa, adam. Nereye gidiyorsun sen? Seni bir alayım kardeşim. Bir yerden headshot yerim diyor korkuyorum. Onu çektik. Şu arkada da bir adam vardı da o bu büyük ihtimalle bana rushladı bu. 15 kilimiz var. Güzel. Güzel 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 güzel. Ah bak yine mouse geldi oyuna ya. Ya arkadaşlar bu sürekli başıma geliyor. Bunu nasıl çözüm bulacağım ben ya? Fişek de attık. <laughs> Aynısı çatıdan abi. Canı da azmış ha. Büyük ihtimalle hasar yedi o şu karşı MG sıkandan. Ona bir ilerleyelim. Onu da bir vuralım. Tık tık sıkıyor. MG'si var ama tehlikeli. Bende de MG var. Ben de tehlikeliyim. Sorun yok. Çatıda mı? Yok. Oha bunlar kaç kişi? Lan. Sakin olun gençler. Kardeşim. Kardeşim hem funny hem sert. Sağ solu baydı. Sola gireyim ben o zaman. Ay girmeye gerek kalmadı. Lan baygını alacaktım da gördü beni. Allah.
Our vehicle is smoking.
Allah. Ya hemen patlatma. Neyse kaçabildim hiç olmasa. Hayır hayır hayır. Kaçabildik. Nereye vurdun? 1 ve 3 kalmış olabilir miyim? 1 ve 3 ise güzel maç, güzel fight döner. Bakalım. Aslanımız gitti ama benim buradan acilen çıkmam lazım diyeceğim. Onlar geliyor zaten. MG'yi bir doldurayım kardeşim.
Şimdi kandıracağım arkadaşlar biraz. Buraya bir smoke falan. Biraz kandıralım. Geldi burada durdu ama çatıda adam olabilir. Tes. Aslanım da yok, eve kafalıyım. Şunu bir vurayım. Şu duvardaki büyük ihtimalle kolonda bekliyor şu an. Aynen öyle. Yani bir alayım ben. Atom karınca. Evin içinde mi? Aa, evin içindeymiş. Sana güzel bir bomba gider o zaman ha. Nerede olduğunu gördüm. Ah, şurada bekliyordu. Kardeşim o arkadaşına gidemeyeceksin sen. Onu bir aklından çıkar. Lan nasıl düşüyor? Ay! O nasıl bir isim? Okuyamadım bile. 1v1. O Amerili değil mi? Ulan hain insan. Uzaktan sadece bana sık zaten bu adamlar varken. Bir dur şu marketi merak ettim ne çıkacak arkadaşlar. Şunun parasına da bakalım. Oo, sizce ne çıkar? Bakayım. Aa, niye market açılmıyor? Market bitmiş. Market son şeylerde bitiyordu. Yine Amerisi var. Yine vuracak bir tane. Kırmızı tarafında bence. Ama bu killeri niye çalmadı? Ben takım arkadaşı sandım ama değilmiş. Bu burada bir yerde. Tepeye çıkmadıysa. Kardeşim. Kornası da yok, çalalım ya. Aa, sen ne yapıyorsun orada sen? Ha. Sana acılı ölüm yaşatayım mı ister misin? Amerisi var. Acılı ölüm de olmaz şimdi. Bak bak bak, yeşile çöktü. Al. Ben biraz oynatacağım. Bombaya gitme, kalk oyna. Oo, arkanda. Şakacı. Oy, iyi vurdu. Oynaması lazım üzerime. Bak bak bak. Ama onun canı yok. <laughs> Ve ana lan. Allah'ım Allah'ım, o nasıl bir şey? Korkuyorum. <laughs> Ah be Eyüp, ah be kardeşim. Güzel oyundu arkadaşlar. Eğlenceliydi. Bir sonraki oyuna geçelim. Var. Aynen bir tane solo var. Bir de üçlü var. Yo, bunlar solo değil. Bunlar ayrılmış. Ah. Sağa çok geç kaldım. Şu sarıyı bir bozayım mı? Çok fazla şey yer kaplıyor ya. Oha, o nasıl bu kadar hızlı indi? O aldı bu arada merdiven arkadaşlar ya. Yüksek ihtimalle aldı. Ben şuraya inmeyi düşünüyorum. Buradan bir şey bulurum. Bulamadım. Buldum. Yine bir alayım kardeşim. Seni de alayım. Alacağım. O oynuyor. Gel gel. Seni de alayım. Güzel güzel güzel. Bu arkadaki sıkıntı çıkarmasın bize. Seni de alayım. Ben silahları almam lazım. Ya yeter. Botlara bak. Burada ses var. Ah, çatıda adam var. Buradan duydum. Ver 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 ver. Tamam. Şu arkadakini biraz. Ama arkadakini. Bu arada dibimdeki bot değil bence. Kardeşim bekle. Şöyle pistten alabilir miyiz? Oy, adresi teslim. Bu yukarıdan atladı bence. Silahı yokmuş. O yüzden kimseye sıkmıyormuş. Hain insan. 8 kill. Çok güzel killimiz var. Şuradan bir sağlam çıkarsak bayağı bir kill'le çıkacağımızı düşünüyorum. Canın yok. Ben alayım kardeşim. Senin de canın yok. Ama kask yelek almam lazım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. 11 kill. Tertemiz. Yüksek ihtimalle son adamdı buradaki. Seni de vuralım kardeşim. Ondan sonra çıkalım. Çok iyi kill çıkacak gibi duruyor bu arada arkadaşlar. Heh. Şunu da alayım. Karşıda adam var. Arkamda ses var. Bot mu değil mi bilmiyorum. Şu tarafta bir yerde ses var. Bot değil gibi. Aa, bot değil.
Sen ne yapıyorsun? Uyana bak. Biri bisikletle loot alıyor. Diğeri de kulübeye geçiyor. Şurada arkadaşlarını bırakmışlar büyük ihtimalle. Ben şuraya doğru gideyim de canımı bitirdim ya. 13 kill. Hala çıkar. Aa, bir tane daha bisiklet var orada. Oğlum bunlar niye bisikletle geziyor? Bu adam inmiş olabilir. Şuraya bakacağım şunun arkasına. Yo, bu bildiğim bırakmış. Koşarak gelmiş. Burada ses vardı. Aha, arkadaşı burada. Kardeşim bildirim geliyor ya. Gördüm, duydum. Ben çatıya çıkayım da. Boost'umu basayım arkadaşlar. Yukarı çıktı zaten. Şu bombamızı atalım. Oy, güzel headshot attım bu arada. İnceyi gördük. İnceyi gördük. Aha. Boğaz mı? Bir saniye, bir saniye. Hayır hayır. Durdu bu arada. Güzel. Bot sanıyordur büyük ihtimalle. Nereye durdu? Ya Red Zone'dan duyulmuyor ki. Kaç. Seni bir alayım. Kolun gözüküyor. Ah be. Badiş'a da gitmez dedim de Badiş'a da gitti. Bu birinden kaçıyor gibi. Aha. Ya fişeği basarken adam. <laughs> En sevdiğim. Sabahtan beri adam arıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ah. Vuramadım. Dur dur dur. İçeri gir. Öleceğim. Heh. Onu vuramadık da. Tam böyle fişeği basıyorum. Önüme şöyle adamlar geliyor. O diğer soldaki. Ah. Nasıl vuramadım? Seni vurayım o zaman. Senin de canın yok. Diyeceğim mi? Ah be, hareket etmesi aslında vurulurdu da arkadaşlar. Küçük odaya geçti. Hayır, bombadan niye kaçıyor ki? Bekle bekle orada. Biraz daha bekle. Bekle bekle. Hop. Hadi bakayım kardeşim. Kendine çok iyi bak. O da onun arkadaşıymış. Dolphin. Devam edelim. Bu şeye bir basalım artık. Yetişemedik ya. Aldılar yediler bir şeyi. Seni vurayım o zaman. Çat.
Çekmediğim her adamı kaldırıyorlar. Onu da çekemedim, göremedim çünkü. Ama onu çekmemiz lazım. Şimdi gördüm seni. Arkadaşlar acilen şuraya girmem lazım. Bak şu duvardan çok korkuyorum. Buraya geldiniz mi şu sağ duvar var ya, oradan korkun. Eğer bu taraftan geliyorsanız oradan korkun. Kabul edelim. Lazım oluyor bazen. Bu adam şimdi nereye girdi? Allah. Hayır çık çık çık. Çok güzel kaçtım. Beni görmedi, duymadı. Bombayı çatıya atıyor bak solda bir tanesi. Gel gel bu odaya gel. Soldaki beni görmez değil mi? Görmez dedim ve gördü. Arkaladım diye büyük ihtimalle kili bana vermedi. Sağ tarafa gitti verdi kili. Baksanıza nereye vermiş. Ya orada adam olduğunu bilmene rağmen ne bileyim. Ne oldu? Allah! Ne oldu öyle bir anda? Lan ben uçtum he. Allah korusun. Korudu. Ver ver ver. Kafa geliyor. Oha bayılın lan. O ne? O ne? Ne sıkmam gerekiyor? Aha vallahi birini patlattılar.
Their vehicle is smoking.
Ben de patlattım. Aa alamamışım yine bak Allah'ım. Almam lazım. Killer gidecek çok. Ya versene aa. Heh. Adamları kaldırdılar, yediler adamları. 3 en az 3 vardı orada. Ya hepsi baygın.
Kardeşim selamünaleyküm. Ay tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Daha ne olsun, daha ne olsun. Aslan var mıdır? Baksam mı oraya? Kardeşim bir smoke atın ya, böyle olmaz ki. Sağdan falan açılmış olmasın. Vallahi tertemiz aldık arkadaşlar. Balkonda. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Allah'ım hareketlere bak. Alan. Bu güzel haber ama alanı büyük ihtimal eve kapatacak ya. Yüksek ihtimal hatta. Eve kapatır diye düşünüyorum. Ama sen burada ne yapıyorsun? 4 kişiler arkadaşlar. Ya Allah aşkına baksana. Ya bu hareket yapılır mı ya? Düşünsene. Oyunda 2 kişi kalmış, 4 kişisiniz, ekipsiniz ve böyle pusup bekliyorsun. Adamın gelmesini bekliyorsun. Hareketlere. Bir kişi kalmış hala bekliyor adam. Çok tuhafsınız ha arkadaşlar. Bak böyle gezmeleri gerekiyordu bence. 2 kişi kalınca. Olması gereken bu değil mi ya? Ben mi yanlışım? Adamlar konum almış, konum. 2 kişiye konum almış. Neyse güzel oyundu. 23 kilimiz var. Ekip yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de konum aldı mı bitmiştir bu iş. Yani hiçbir şey yapamazsın. Alan dışısın. Alana gitmen gerekiyor. Ki ekip olmasa bile pusan adama bir şey yapamıyorsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur. Beğenilerimizi tekrardan unutmuyoruz. Yarın 12.30'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.